Selamünaleyküm arkadaşlar. Bundan bir 10 gün önce kadar paylaşmıştım. Burada cevizlere su dökerken hiç toprak bırakmamışlar ağaçta. Kalemler kurumuş, kalemler bitmiş. Bunda yapacak bir şey yok. Ama buna rağmen 4 dalına yapmıştık. Bu dallar tutmuş. Artık sulamayı durdurduk, müdahalemizi yaptık. Cevizleri başında bak ne güzel olmuş. Görüldüğü gibi. Bu kalemlerimiz de çalışmış. Halen yeni patlayan kalemlerimiz var. Burada da öyle. Bu kalemlerimiz de patlıyor. Sanırım bu aşılarımızı kurtardık. Allah'a şükürler olsun. Burada geliyoruz. Daha önce aşı yapmışlar buralara. Dalın birine daha yaptırmak istediler. Bu aşımız da burada patlamış. Gayet güzel olmuş. Arkadaşlar bu sene aşılarımız hep sonradan geldi. Görüldüğü gibi alttan şahları daha yeni veriyor ağaç. Ama ona rağmen bizim aşımız mükemmel olmuş. Kendini toparlamış. Alt gözleri çıkarttık. Buna 6 kalem takmışız. 6'da 6. Cevizleri bile büyümüş. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Şu arada da var cevizlerimiz. Çok güzel. Bak burada var. Maşallah. Bu da yolunu almış gidiyor. Şurada başka bir ağacımız var. Bu da güzel uyanmış. Kalemin biri daha yeni uyanıyor arkadaşlar. Böyle yan dallarda östen olan yerlere yapıldığı takdirde ağaç gölgelediği için birbirini kalemlerimiz çok geç uyanabiliyor. Bunda başında cevizleri var. Harika. Şurada başka bir ağacımız var. Biz Sayın Coşkun Hocam da söylediği gibi alttan ağaçlar ne zamanki çalışıp şah veriyorsa kalemler o zaman uyanıyor. Gördüğü gibi ağaç bak daha yeni uyanmış. Sanki uyanmayacak gibiydi daha önce geldiğimde ama bu sefer kalemlerimizin hepsi patlamış. Aşırı gölge olduğu için buralar. Görüyorsunuz arkadaşlar 3 kalem 3'ü de patlamış. Biri yeni patlıyor. Bu da öyle, burada yeni patlıyor daha. Aşağıda. Güzel. Gördüğünüz gibi ağacımız daha yeni şah veriyor. Ama ortalık çok böyle cevizlik, eski bildiğimiz cevizlerden, yerli cevizlerimizden olduğu için büyümüşler. Bu ağaçlar, aşılar gölgede kaldığı için, hatta bir ara korktum ben uyanmayacak diye. Maşallah sonradan geldiler.
Bucak Abdullah Kızıltan'ın, Akdeniz Çatı'nın sahibinin. Abdullah abiye hayırlı uğurlu olsun. Allah yedirmek nasip etsin. Herkese kolay gelsin ceviz dostlarım.